Evet, üzülerek ülkemizdeki gündem hiç durmuyor. Doktor Bey, son dönem yaşanan olayları biliyorsunuz.
Evet, maalesef tabii ki Orta Doğu'ya eksenimiz kaymış durumda diyorum ben artık. Çünkü Orta Doğu'da insanın değeri olmaz. Çocuğun değeri olmaz. Çocuk alınır, satılır, insan alınır, satılır, öldürülür, organı satılır, organı alınır, kaçırılır. Yani bu yavaş yavaş buna döndü. Son dönemlerde yaşadığımız bu özellikle yeni doğan servisindeki bu bebeklerle ilgili bu hakikaten canavarca olaylar, doktorundan ambulans şoförüne, işte hemşiresinden teknik sorumlularına kadar bir böyle hakikaten büyük bir Orta Doğuluk oldu ve büyük bir vahşet doğdu ve at izi it izine karıştı ülkemizde. Çok kötü. Hakikaten çok kötü oldu.
Yani bu işi gerçekten hakkıyla yapanlar için şu an o kadar zor bir dönem başladı ki gerçekten ihtiyaç sahibi olan birisi düşünsenize, yani hastanın yoğun bakıma ihtiyacı var.
Tabii ki yani. Yani şu an bir doktor düşünün, bir bebeği yoğun bakıma yatırmaya, küveze yatırmaya, yeni doğana yatırmaya çalışıyor. Yani aile tereddütte, doktor tereddütte, hemşire tereddütte, hastane tereddütte, at izi it izine karışma budur. Bu en kötü olan şeydir. Çünkü bir hekimin, bir hemşirenin bir ruhsatı vardır, bir ehliyeti vardır. Size bir şey söylediğinde o odur anlamına gelir. Şimdi herkeste bir tereddüt oluştu, korkular oluştu. Zaten amaçlanan da belki de buydu.
Gerçi çok şaşırmamak lazım. Biliyorsun ki geçenlerde muayenehanemizin kapısından bir tane beyefendi geldi ve direkt dedi ki işte ben botoks satmaya geldim. Doktor bey müsait mi? <laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi?
Yani
Botoks soğuk zincir bir şey değil midir yani?
medikal ürünler böyle satılmaz, bu şekilde satılmaz. Onların soğuk zincirini geç, distribütörleri çok farklıdır.
Bir fiyat etiketi vardı ya.
Bir de şöyle kart yaptırmış böyle dönerci şeyi gibi, yarım ekmek döner gibi böyle fiyatlar var. Alakası yok zaten, dörtte bir, beşte bir fiyatın orijinallerinin. Yani bizim sektörümüzde de böyle şeyler var. Özellikle bunların çoğu ruhsatsız doktor harici kişiler tarafından yapılan, muayenehane olmayan yerlerde yapılan ürünlerin tamamına yakını zaten böyle. Kaçak, sahte, alakası olmayan fiyatlardan çok büyük şeyler vaat eden, hiçbir yerde de çalışması, izi, argesi olmayan, esamesi okunmayan ürünler.
Burak'cığım düşünsene, adam demek ki bu işten para kazanıyor olmalı ki kapıdan bana bir şey uzattı, etiket uzattı ve verdi yani, düşünsene.
Tabii tabii çok yoğun zaten, çok takılamayacak kadar yoğunlar.
Yani
Hadi hocam alıyorsan al, almıyorsan alacaksan da şu numaradan ulaş gibi bir şey yani bu. Bunlarla ilk kez karşılaşmıyoruz. Bazı ürünlerin kaliteleri çok düşük. Bazı ürünlerin, yani o firmanın bir ürünün ruhsatı var, geri kalan 9 ürünün hiç alakası yok. Bahsettikleri üzerinde yazılan şeyler, reklamize etmeye çalıştıkları şeyleri o ürünler zaten yapıyor mu yapmıyor mu? Bununla ilgili bir çalışma, bir veri de yok.
Yani biz hemen hani senin yüzüne de yaptığımız çoğu üründe olduğu gibi değil mi? İspatlanmış, kendi duayen hocalarımız tarafından da önerilen, kullanılan, bizlerin de bildiği ettiği firmalar, bizim de tecrübemiz olan o konuda hakikaten bir şey karşılığında bir fiyat veriyorsunuz, bir ürün veriyorsunuz. Karşılığında biz de hastamıza bir sağlık sunuyoruz ve onun bir performansını sunuyoruz medikal anlamda. Hani bunu çok da böyle karşılamayan ya da çok böyle asparagas ürünler de olabiliyor. Burada tabii hani doktor, hekim, işte hasta, hemşire, medikal firma arasındaki bu güven ilişkileri çok önemli. İşte ülkemizde bunları sarsmaya çalışıyorlar. Sadece bu konularda değil, çoğu konuda zaten bunu sarsmaya çalışıyorlar. Kimsenin kimseye itimatı olmasın ki millet birliği bozulsun diye. Buna izin vermeyeceğiz. Dürüst olacağız.
<laughs> Burak'cığım düşünsene. Mesela ben bir kadın olarak hemşire kimliğimle değil de yani bir kadın olarak şu reklamdan inanılmaz etkileniyorum. İşte tek seansta bebeksi bir cilt vaat ediyoruz. Tek seferde, tek dokunuş.
Ya bu şuna benziyor.
Ve ben kadınım yani bundan etkileniyorum.
Tabii tabii. Araba alıyorsun, diyorlar ki kardeşim 150 bin kilometre sür git, hiç servis mervis de yok. Bin git kardeşim gibi bir şey bu. Yani böyle saçma sapan bir şey olamaz.
O yüzden hani mesela sen anlatıyorsun ya hastaya işte bunun için 3-4 seans gelmen gerekiyor falan.
İnsanın doğası böyle bir şey değil zaten.
Öyle deyince hasta tabii bir bozuluyor yani ne demek? Hani acaba dolandırılıyor muyum ben şu an <laughs> algısına giriyor. Ya ben kadın olarak öyle düşünüyorum.
Yani itimat önemli. Bu yüzden de bildik kişi önemli, bildik firmalar önemli. Hakikaten bu ürünün gerçekten medikal anlamda doğru şekilde test edilmiş olması önemli. Size zarar vermemesi önemli. En başta yararına geçtik, zarar vermemesi önemli. Bu konuda yani hepimize bence bu güven konusunda daha ileri şeyler düşüyor. Yani biz güveni sağlayamıyorsak daha fazla şey anlatacağız. Firma güveni sağlayamıyorsa daha iyi anlatacak kendini. Hastalar da güvenmiyorlarsa daha fazla okuyacaklar bu konularda ama böyle asparagas yerlerden, TikTok'lardan değil de hakikaten profesyonel bu işi erbabı olan insanlardan bunu dinleyecekler. Yani mütevazi biz de bunları anlatacağız zaten sizlere YouTube'dan.
Düşünsene bu iş o kadar suistimale açık ki before after koyuyorsunuz. Bazen hani biz de Eren Beylerle konuştuğumuzda hep diyoruz ya acaba buradaki kan silinmeli mi yoksa olduğu gibi mi koyulmalı?
Evet Emel'cim, yalnız ben sana burada bir şey söyleyeceğim. Bu doktorluk, medikal estetikle falan ilgili olan bir şey değil. Her konuda böyle. Döner yiyorsun, içinden bilmem ne çıkıyor. Araba alıyorsun, araba 100 bin kilometre gözüküyor, 300 bin kilometreymiş halbuki. Yani yapılan çoğu şeyde kıyafet alıyorsun, kaçak çıkıyor, sahte çıkıyor. Bunun gibi düşünün yani. Bunu hepimizin kendi branşlarımızda bu işi düzeltmesi gerekiyor. Yani diğer her şey çok iyi gidiyor da sadece bu iş böyle gidiyor değil.
Tümden bir bozulma var. Biz de tümden bu işi düzelteceğiz. Öyle birimiz değil. Herkes güzelce kendi sokağının önünü bir temizleyecek.
Yani benim şöyle kaygılarım oldu. Acaba iyi hekimler yurt dışına gittiler de işte orta segment <laughs> olanlar burada mı kaldı? Çünkü ben bakıyorum çok değerli insanlar ülkemizi terk edip gittiler.
Tabii ki.
Yani çok üzücü.
Bu her sektörde böyle. Bir süre sonra şuna yol açar. Kaliteli insanlar, işinde profesyonel insanlar, iyi yapan insanlar bu töhmet altında kalmamak için ya da kendilerinin başına bir şey gelmemesi için, çocukları için farklı ülkelerde geri kalan yaşamlarını yarı mülteci olarak geçirmeyi artık planlarını almaya başlarlar ki bir süredir böyle zaten. Özellikle mühendislik ve tıp alanında çok fazla yurt dışında giden hekim arkadaşlar, mühendis arkadaşlar ve bunların ara elemanları oldu. Bu da bizi çöküşe hazırlar. Burada bir dur dememiz gerekiyor ama bunu dur demek böyle dur demekle olmuyor. O insanları bu kaygıları, hepimizden bu kaygıları bir arındırmak gerekiyor. Yine aynı yere varır. Herkes kendi kapısının önünü bir temizleyecek. Bir de herkes kendi takkesini önüne koyup bir düşünecek. Peki ben neler yaptım acaba diye.
Evet, maalesef doğru söylüyorsunuz.
Bu konuyu bir konuşacağız. Özellikle yurt dışında çıkan hekimler niçin çıktı? Ne yaşıyorlar? Nasıl bir hayata başladılar ve ne değişti? Umdukları, ummadıkları, iyi ya da kötü neler oldu? Bunlardan biri de benim ablam. Bunları bir ayrı zaman konuşacağız sizlerle.
Neyse, en azından şöyle bakıyorum ben. Her sabah yeni bir umut demek benim için. Güzel başlıyorum. Neticede tabii ki çok üzücü şeyler yaşıyoruz ama hayatın döngüsü bu yani.
Evet. Pandora'nın kutusu açıldı ama onda bile içinde bir tek umut kalmıştık. Kaybetmeyeceğiz. Yapmamız gerekenleri yapacağız. Böyle o bunu yapmış, bunu yapmış, şunu yapmış değil. Biz ne yaptık? Siz ne yaptınız ve ne yapacağız? Yoksa millet duygusunu kaybederiz. Ondan sonra bizi tepelerler.
Biz ne yapıyoruz doktor bey? <laughs>
Biz umudumuzu kaybetmiyoruz. Umut vermeye, umut istemeye devam ediyoruz insanlardan. Lütfen bizi takip etmeye devam edin. Bildirim seslerinizi açın ve yeni konular için hazırlıklı olun. Yeni başladık.
Abone olmayı unutmayın.